Canlarım selam. Matematiğe İlk Adım kampımızın geldik tam on yedinci gününe. Bugün birinci dereceden denklemler ikiyi yapacağız. Birinci dereceden denklemler birde e, çözüm kümesi, boş küme, reel sayılar nasıl oluyor? Yani sonsuz elemanlı kümeler, çözüm kümesi sonsuz elemanlı olunca ne yapıyoruz vesaire, onlara biraz değinmiştik. Ve sadece size bir test ödev vermiştim. Büyük ihtimal yapmışsınızdır. on altıcık soruyu da herhalde çözmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Bugün iki test ödevimiz olacak. Ee, ve birinci dereceden denklemleri halletmiş olacağız. Bugün biraz iki bilinmeyenli denklemlere, denklem sistemlerine değineceğiz. Metotları göstereceğiz. Farklı metotlar var denklemleri çözmek için. Ama çok e, tatlı bir ders olacak. Zor olmayacak, merak etmeyin, ama can kulağıyla hiçbir şekilde algınızı başka yöne yönlendirmeden sadece ve sadece bana odaklanarak e, dinlemeye çalışın. Ve şunu unutmayın arkadaşlar. Matematikte temeliniz yoksa temel anlamda bir şeyler öğrenmek zordur. Yani e, bazen anlayamayacağınız, anlamadığınız, e, olmayacağını, ya bu iş olmayacak artık falan dediğiniz zamanlar gelebilir, bunalabilirsiniz. Ama ne olursa olsun, ama ne olursa olsun, bu arada terledim biraz, terimi sileceğim. Ne olursa olsun arkadaşlar kesinlikle pes etmeyeceksiniz. Çünkü pes ederseniz kaybedersiniz. Hani kaybettiğinde değil vazgeçtiğinde yenilirsin deriz ya biz hep. Yani vazgeçerseniz yenilirsiniz. Bu, bunu böyle kararlı bir şekilde devam ettirirseniz bir gün anlamazsınız, iki gün anlamazsınız, bir video izlersiniz, bir daha izlersiniz, bir daha izlersiniz, soruların çözümlerine bakarsınız, ödevlerinizi yaparsınız, boğuşursunuz ve o işin altından kalkarsınız. Bunlar sonuçta kul yapımı sistemler arkadaşlar. Böyle anlaşılamayacak şeyler falan da değil. Sadece biraz sabır ve biraz motivasyon, emek istiyor. Gerekli emeği gösterirseniz karşılığını alacağınıza inanıyorum. Tamam? on yedinci güne başlayalım mı? Haydi bakalım. Birinci dereceden denklemler iki, denklem sistemleri on yedinci gün gelsin. Gelsin, gelsin, geldi. Geldi. Vallahi geldi, vallahi geldi, billahi geldi. Şöyle yakınlaşalım şimdi. Şöyle, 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 şöyle. Birazcık uzaklaşalım. Biraz daha uzaklaşalım. Oh, tam tadında mis gibi oldu. Şimdi gençler, A X artı B Y eşittir C, M X artı N Y eşittir D. Yani bir tane denklem burada, bu birinci denklem, bir denklem de burada, ikinci denklem ve bunlar iki bilinmeyenli. Bak, bir bilinmeyen X, diğer bilinmeyen Y, bir bilinmeyen X, diğer bilinmeyen Y. Yani burada iki bilinmeyenli iki tane denklem var. İşte biz bu ifadelere denklem sistemi diyoruz arkadaşlar. Denklem sistemi. İki tane denklem veriliyor bize, iki bilinmeyenli. Yani sistem şeklinde veriliyor. Biz bunlara denklem sistemi diyoruz. Neymiş bunun adı? Verilen sisteme Birinci dereceden. Neden birinci dereceden? Çünkü birinci dereceden derken derece neyi ifade ediyordu? Bilinmeyenin kuvvetini. E buradaki bilinmeyenlerin hep kuvvetleri bir. Yani bu denklemler birinci dereceden. O zaman bu denklem sistemi de birinci dereceden. Yani birinci dereceden ama bu sefer iki bilinmeyenli. Bilini şuraya yazayım. Meyeni şuraya yazayım. İkinci dereceden, birinci dereceden iki bilinmeyen ne denir? Denklem denir. Tamam mı? Bu ifadelere. Denklem sistemlerinin çözümleri için, bu bir denklem sistemi ya, bunun çözümü için üç tane metot vardır arkadaşlar. Birinci metot yok etme metodu, ikinci metot yerine koyma metodu, üçüncü metot da karşılaştırma metodu. Karşılaştırma metodunu bir soruda göstereyim, çok fazla göstermeyeceğiz. Yerine koyma ve yok etme metodu, hatta yerine koymayı da çok az kullanacağız. Bizim kullanacağımız, en sık kullanacağımız haşa yok etmek Allah'a mahsus ama biz burada biraz matematiksel bir yok etmeden bahsediyoruz arkadaşlar. Yok etme metodunu kullanacağız. Şimdi birinci örnekte bunları size göstereyim arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bakın arkadaşlar. üç tane metodu da gösterelim şöyle. Üçünü de şöyle yapalım. Birinci metot neydi? Ben de unuttum. Neydi bakayım? Yok etme metodu. Ne demek yok etme metodu? Arkadaşlar bir tane bilinmeyeni yok edeceksiniz. Yani iki bilinmeyenle denklem sistemini bir bilinmeyene düşüreceksiniz. Buradaki yok etmeyi nasıl sağlayabilirim? Hemen gözüm buradaki artı y ile buradaki eksi y'yi çekti. Artı y, eksi y birbirlerinin tam olarak zıtları. Yani bunları toplama işlemine tabi tutarsan birbirlerine götürürler. Dolayısıyla yok etmiş olursun. Demek ki senin yapacağın hareket bu denklemleri taraf tarafa ne yapmak? Toplamak. Taraf tarafa toplarsan buradaki eksi y artı y ile buradaki eksi y birbirini götürecek. X ile x'i topladığın zaman iki tane x olacak. Eşittir. Y'ler gitti artık. on iki ile de sekizi topladığın zaman burada ne olacak? yirmi olacak. Peki iki tane x yirmi ise her iki tarafı ikiye böldüğünde x ne gelir? on gelir. Aa, çok güzel. X eşittir on geldi. Peki y'yi nasıl bulacağım? Bu bir denklem sistemi. Dolayısıyla sen bu denklemin çözüm kümesini şöyle yazamazsın. Ha, on buldum. O zaman çözüm kümesi on. Ha, ikinci bilinmeyen nerede? Burada bir de y bilinmeyeni var. on virgül y'yi de yazacaksın buraya. Olmaz yoksa. O yüzden burada y'yi de bulacağız. Peki nasıl bulacağız hocam? Şöyle sileyim, temizleyeyim şurayı. Sen şimdi x'i on buldun ya. Götür yukarıdaki denklemde x gördüğün yere on yaz. Ha, on. Peki sen onla neyi toplarsan sonuç on iki çıkar? Tabii ki ikiyi. Demek ki buradaki y'miz de kaç olmalıymış gençler? iki olmalıymış. Bitti. Bu kadar. X eşittir on, y eşittir iki. O zaman çözüm kümesi şöyle yapacaksınız. on on virgül iki. Şöyle bir de parantez açacaksınız, tamam. Peki hocam neden üstteki denklemi kullandınız? Yani ben nereden bileceğim üstteki denklemi kullandığını, kullanılacağını ya da ha, neye göre seçeceğim hangi denklemde x yerine on yazacağımı? Hiç fark etmez. Paşa gönlüm bilir. Sen, ben üstü kullandım, sen altı kullan. Onu götür aşağıda yerine yaz. Ondan ne çıkartırsan sekiz yapar? iki çıkartırsan. Bak buradan da y eşittir iki geliyor. Zaten bir denklemden y iki gelip öbüründen başka gelirse o soruyu yanlış çözdün demektir. Çünkü bu bir denklem sistemi. Bu on x demek, bu iki y demek. Bu x ve y iki denklemi de aynı anda sağlamalı. Başka türlü olmaz. Bir tanesini sağlamamalı. İkisini de sağlamalı. Biz zaten yaptığımız çözümle ikisini de sağlayacak şekilde ayarlıyoruz. Tabii ki işlem hatası yapmazsan. Ben severim işlem hatası yapmayı. İkinci metodumuz neydi lan? <laughs> Yo, yerine koyma metodu. Şimdi yerine koyma metodunu her zaman kullanamazsınız. Ee, ama yok etme metodunu her zaman kullanabilirsiniz. Yerine koyma metodu şudur arkadaşlar. Şurayı siliyorum. Bakın ikinci denklemde şuradaki eksi y'yi karşı tarafa atarsam x'i yalnız bırakırım. X eşittir eksi y artı y diye geçer. Yani y artı sekiz olur. Bu şu anlama gelir. Senin x yerine y artı sekiz yazma hakkın var. Götürürsün yukarıdaki denklemde x gördüğün yere y artı sekiz yazıp y'yi bulursun. Bak yazalım. X gördüğüm yere y artı sekiz yazacağım. Bak bu x yerine y artı sekiz yazıyorum. Bunun yanında bir tane daha y var ve bu eşittir on ikiye. Şimdi bak iki y burası. sekizi karşı tarafa atarsam on ikiden çıkartınca dört olur. iki y dört ise y eşittir iki çıkar. Aha bulduk y'yi. X'i nasıl bulacağız? Kardeşim biz y x'e y artı sekiz demedik mi? Y'yi de iki bulmadık mı? Y gördüğümüz yere şurada iki yazarsak iki sekiz daha x de on yapmaz mı? Aha ikiye onu buradan da bulmuş olduk. Tamam mı? Ee, yerine koyma metodu e, aynen yerine koyma metodu da bu. Ama yerine koyma metodu kullanışlı değil. Neden? Çünkü aşağıdaki denklemi götürüp üç x eksi iki y eşittir on yedi verirse patlarsın. Ne yapacaksın? üç x eşittir iki y artı on yedi yapacaksın. Her iki tarafı üçe böleceksin. X eşittir iki y artı on yedi bölü üç diyeceksin. Sonra o, bu saçma sapan şeyi bir de burada yerine yazacaksın. Bir sürü işlem kalabalığı. Hiç gerek yok. Tamam mı? Şimdi bir de karşılaştırma, yani değer verme gibi düşünebilirsiniz. X artı y eşittir on iki ve x eksi y eşittir sekiz. En kullanışsızı bu. Çünkü bu çoğu soruda çıkmaz arkadaşlar. Çünkü burada tam sayı çıktı ama her soruda tam sayı çıkacak diye bir şey yok. Bir tane x ya da y bölülü bir sayı, rasyonel bir sayı çıkarsa bu yöntemi hayatta kullanamazsınız.
Ama şöyle düşünebiliyorsunuz. Toplamları on iki, farkları sekiz olan sayı düşüneyim. Toplamları on iki olan bir on bir olabilir ama farkları sekiz değil. iki ile on olabilir. Ha, iki ile on, toplamları on iki, farkları da sekiz. Demek ki bu on, bu da iki, toplamları on iki, farkları sekiz. X eşittir on, Y eşittir iki. Bu en sevdiğiniz değil mi? En deneyerek yaptığınız için bu en sevdiğiniz ama en kullanışsızı. Neden? Çünkü y'si burada bir üç bölü yedi olursa sabaha kadar denesen onu yine e, karşılaştırma metoduyla bulma şansın olmaz. Tamam mı? Şimdi ben soruların hepsini artık yok etme metoduyla çözeceğim. Çünkü yok etme metodunu çok iyi bir şekilde öğrenmenizi istiyorum. Ama siz isterseniz yerine koyma metoduyla bazı soruları ikinci kez bir çözüm sağlayabilirsiniz. E, e, metotlardan üçü de aynı sonucu verir arkadaşlar. Bakın biriyle farklı biriyle farklı sonucu bulursanız yanlış işlem yaptınız demektir. Ya ben ya siz, tamam mı? Denklem sisteminin çözüm kümesini bulunuz. Aa burada eksi y var. Aa burada artı y var. Ben bunları götürebilirim. Bu denklemleri taraf tarafa toplarsam eğer buradaki eksi y ile buradaki artı y gider. iki x, x daha buradan üç tane x gelir. on üç ile sekizi topladığım zaman da yirmi bir gelir. üç x yirmi bir ise her iki tarafı üçe bölünce x yedi olur. Herhangi bir denklemde hangisi hiç fark etmez. İster aşağıdakinde ister yukarıdakinde x gördüğünüz yere yedi yazın. Ben aşağıdakinde yazardım çünkü çok daha basit bir denklem. Aşağıda x yerine yedi yazarsam yedi ile neyi toplarsam sonuç sekiz yapar. Tabii ki biri, demek ki y de bir olur. O zaman gelin çözüm kümesini yazalım. Önce süslü parantez, sonra köşeli parantez. Bu arada hayatımda yaptığım en güzel parantez oldu bu. Eve duvara asıp arka tarafında şöyle duvara asacağım bu parantezi. X yerine yedi yazdım birinci bileşen. İkinci bileşene bir yazdım. Kapattım. Süslü parantezi kapattım. Bu da hayatımda çizdiğim en kötü süslü parantez oldu. Bunun da tablosunu yapıp bunu da tuvalete <laughs> Tamam mı gençler? Anladık mı? Yok etme metoduyla da şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Y'yi bu sefer karşı tarafa atıp x eşittir sekiz eksi y dersiniz. Buradaki x gördüğünüz yere götürüp sekiz eksi y yazarsınız ve y'yi bulursunuz. Sonra götürüp burada y'yi yerine yazıp x'i bulursunuz. Bu da yerine koyma metodu. Ama bence en iyisi yok etme. Aşağıda soru var mı? Yok. Şimdi geldik buraya. Şimdi dananın kuyruğu koptu. Çünkü bu sefer direkt taraf tarafa toplanınca y'leri götüremiyoruz. X'leri de götüremiyoruz. Burada arkadaşlar bir işlem, yani bir kendimize bir kolaylık sağlayacağız. Şimdi burada eksi iki y yazıyor ya. Burada ne yazsaydı y'ler giderdi? Bir daha soruyorum. Yukarıda eksi iki y yazıyor ya üç x'in yanında. Aşağıdaki o artı y yerine ne yazsaydı ben bunları taraf tarafa topladığımda onlar giderdi.
iki y yazsaydı değil mi? De, yani burada iki y yazsaydı burada iki eksi iki y ile toplayınca bunlar giderdi. Demek ki burada iki y yazdıracağız. Bir şekilde yazdıracağız. Ne yapacağız? Arkadaşlar denklemde her iki tarafı istediğimiz sayıyla çarpabileceğimizi söylemiştim size. Yani sen buradaki sol tarafı iki ile komple çarpıp sağ tarafı da iki ile komple çarparsan eşitlik bozulmaz. Üsttekini aynen yazıyorum. Onunla ilgili hiçbir şey yapmadık. üç x eksi iki y eşittir on üç. Aşağı tarafın sol tarafını iki ile çarptık. Yani önce iki x'i iki ile çarptık. Oldu sana dört x. Sonra y'yi iki ile çarptık. Oldu sana iki y. Sonra on biri iki ile çarptık. Oldu sana yirmi iki. İşte aşağıdaki denklemi iki ile genişletmiş olduk arkadaşlar. Peki ne işimize yaradı? O kadar işimize yaradı ki. Şimdi ben bunları taraf tarafa topladığımda harika bir şey olacak. Buradaki eksi iki y ile buradaki artı iki y birbirini götürecek. O zaman üç x dört x daha yedi tane x olacak. yirmi iki ile on üçü toplayınca da otuz beş olacak. yedi x otuz beş ise her iki tarafı yediye bölünce x beş çıkacak. Peki hocam x'i beş buldum. Y'yi nasıl bulacağım? Herhangi bir denklemde yerine yaz. Mesela ben en tepedekinde yazıyorum. Buraya x yerine beş yazarsam bura olur sana on beş. E burada on üç. Peki ben on beşten neyi çıkartırsam sonuç on üç olur? ikiyi çıkartırsam. O zaman eksi iki y. Eksi iki y eşittir. Ee, daha doğrusu şöyle. Burada kafanızı karıştırmayayım. Direkt denklemi çözeyim. Direkt denklemi çözeyim şöyle. Kafanız karışmasın. Ben x yerine ne yazacağım? beş. O zaman burası şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. on beş eksi iki y eşittir on üç. Bu on üçü bu tarafa attım. on beşten on üç çıktı. iki. Bu eksi iki y'yi sağ tarafa attım. Oldu sana artı iki y. Her iki tarafı ikiye bölersen de y kaç çıktı? bir. İşte yok etme metoduyla soruyu çok rahat bir şekilde çözdük. Gelin çözüm kümesine yazalım. Önce süslü parantezimizi açalım. beşi yazalım. biri yazalım. Kapatalım. Süslü parantezi de kapatalım. Soruyu da çözmüş olalım. Anlaştık mı? Var mı sıkıntı? İnşallah yoktur. Devam ediyorum. Aha. Bu ne lan? iki bölü x, bir bölü y, bir bölü x, eksi bir bölü y eşittir eksi bir denklemin çözüm kümesini bulunuz. Hmm, ne yapacağız? Hiç korkmayın. Hiç korkmayın arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Taraf tarafa toplayınca yine bir gitme olacak. Bak rasyonel sayıların iyiyse. Bak burada bir bölü y, burada eksi bir bölü y var. bir bölü y ile eksi bir bölü y'yi toplarsan bir eksi birden sıfır bölü y olur. sıfır bölü y de zaten sıfır demek. E zaten o zaman şunlar direkt birbirini götürüyor ki. Çat çat. E şimdi iki bölü x'te bir bölü x'i toplayacağız. iki bölü x artı bir bölü x eşittir. Burası iki, burası eksi bir. Toplayınca ne geldi? bir geldi. E paydalar eşit. iki bir daha üç bölü x eşittir. Ne geldi? bir. Yap içler dışlar çarpımını. Burası zaten bir. X'te biri çarptın x oldu. üçte biri çarptın üç oldu. Sorumuzun cevabı ne geldi? üç geldi. Bak öldürdük soruyu. Bitirdik. İçinden geçtik sorunun. Tamam mı?
Oha hocam teslim oldum. üç tane denklem var. Ya hiç fark etmez ya. Hiç fark etmez. üç tane denklem var ama ben bunun içinden de çıkarım. Nasıl çıkarım? Bakacağız. Nasıl çıkarım? Burada arkadaşlar şöyle yapmanızı istiyorum. iki iki düşünün denklemleri. Yani şöyle yapın mesela. Mantıklı olan da o zaten bak. Önce şu ikisini düşünün, tamam mı? Şimdi bu ikisi de C'ler ortak mı? C'ler ortak. Peki ben şöyle bir şey yapsam. Bu C'leri nasıl götürebilirim diye sorsam sana. Sen bana ne dersin? Hocam bu C'leri götürebilmen için ya üstteki ya alttaki bir tanesinde C'nin eksi olması lazım. Çünkü diğerinde artı. Eksi ile artıyı toplayınca C'ler birbirini götürecek. Peki o zaman ben şöyle yapsam olur mu? Burada B artı C yazıyor ya arkadaşlar. B artı C eşittir beş. Ben buranın sol tarafını eksi bir ile çarpsam. Ben buranın sağ tarafını da eksi bir ile çarpsam. Ne olur? Bir gel bir bakalım. Eksi bir ile B'yi çarptım eksi B. Eksi bir ile C'yi çarptım eksi C. Eksi bir ile beşi çarptım eksi beş. Böyle olmaz mı arkadaşlar? Tamam. Şimdi şu A artı C eşittir sekiz ya. Bunu buraya yazalım. Bununla elleşmeyelim. Şu eksi B eksi C eşittir eksi beşi bunun altına yazalım. Eksi B eksi C eşittir eksi beş. Ya harika oldu ya, harika oldu. Bak burada artı C var, burada eksi C var. Ben şimdi bunu taraf tarafa toplayınca o C'nin canını almış olacağım. Bak buradaki C artı C ile eksi C gitti. Peki A eksi B oldu değil mi burası? A eksi B eşittir sekiz eksi beş eşittir üç. Hocam attığınız taş ürküttüğünüz kuşa değmedi. Ne oldu? A eksi B'yi buldunuz. Hani A'yı bulacaktınız? Dur sabret. üç bilinmeyen varsa bir hamlede çözemezsin soruyu. Sana en az iki tane hamle gerek. A eksi B'yi üç bulduk. A eksi B eşittir üç. E, A artı B de dokuz. Oo bitti. Bitti. Kutlamalar başlasın. Eksi B var, artı B var. Taraf tarafa toplayınca B'ler de gidecek. Topladım. Eksi B ile artı B birbirini götürdü. A ile A'yı topladım, ne geldi? iki A. dokuz ile üçü topladım, ne geldi? on iki. Peki iki A on iki ise A kaçtır? altıdır. Bitti. Bu kadar. Tamam. B'yi sorabilirdi. Götürürdünüz. A artı B eşittir dokuzda A altı ise B üçtür. C'yi sorabilirdi. E, A'yı götürüp A artı C'de eş, eşittir sekizde A yerine altı yazardınız. altı ile neyi toplarsam sekiz eder. ikiyi toplarsam C'de ikidir. Her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Peki bu soru için ekstra bir şey sorayım size. Ee, niye böyle oldu? Heh. A artı B artı C kaçtır diye sordum. Şimdi bak bunu şöyle diyebilirsiniz. Hocam bu sorunun cevabı zaten çözümümüzde saklı. A'yı altı bulduk. A eşittir altı ise altı ile neyi toplarsam dokuz yapar? üçü. Demek ki B'de üçtür. Peki altı ile neyi toplarsam sekiz yapar? ikiyi. Demek ki C'de ikidir. O zaman bunları toplarsam beş, altı da buranın sonucu on birdir. Güzel. Peki bu kadar işlemi yapmadan kısacık bir metotla A artı B artı C'yi bulabilir miyiz? Oo, bulabilir miyiz? Bulabiliriz arkadaşlar. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Soruya gidiyoruz. Bak.
iki tane A var. Görüyor musun bak? iki tane A var. Bir burada, bir burada. iki tane B var. Bir burada, bir burada. iki tane de C var. Bir burada, bir burada. Yani ben bunları taraf tarafa toplarsam iki tane A gelir. Artı iki tane B gelir. Artı iki tane de C gelir. Eşittir. Bunları toplarsam dokuz, sekiz daha on yedi, beş daha yirmi iki gelir. Peki iki, iki, iki hepsinde ortak. iki parantezinde A artı B artı C eşittir yirmi iki olmaz mı arkadaşlar? Soru bitti. Her iki tarafı ikiye bölersen yirmi iki bölü ikiden buranın sonucu on bir çıkar. Bak hiçbir işlem yapmadan iki satırda A artı B artı C'yi de bulabiliyoruz. Tamam mı? Tamam. Devam edelim o zaman. Hmm. Bu sayfayı da halletmişiz. Gelmişiz bu sayfaya. Peki x kaçtır diye soruyor arkadaşlar. He, ne yapacağız? Şu ilk iki denklemi taraf tarafa toplasak ne olur? Yer mi sizce? Bir bakalım. Taraf tarafa toplayalım. Bu aşağıda artı y var. Yukarıda eksi y var. Haşır to the blackboard. X'ten z çıktı. X eksi z eşittir. sekizden üç çıktı beş. E aşağıda da z artı x var. Onun sonucu da beş arkadaşlar. Ben bunları taraf tarafa toplama işlemine sokarsam bunları eksi z ile artı z birbirini götürür. O zaman x x daha burası ne olur? iki x. beş beş daha ne olur? on. iki tane x on sa x kaç çıkar? beş. Aha da çözdük. İşte bu kadar. Hiç problem yok. Tamam. Bir aşağı geldik. Aha bu ne be? Ax artı by eşittir on birmiş. Evet. Ax eksi by de eksi birmiş. Tamam. Denklem sistemi a eşittir bir ve b eşittir iki için sağlandığına göre x artı y toplamı kaçtır? Hmm. O zaman ne diyor? Sen diyor bu soruda a gördüğün yere bir, b gördüğün yere iki yazabilirsin diyor. E, emir büyük yerden yazalım o zaman. A yerine bir yazalım x artı b yerine iki yazalım iki y eşittir oldu sana on bir. A yerine bir yazalım x, b yerine iki yazalım eksi iki y oldu sana eksi bir. E, artı iki y eksi iki y, Allah'tan daha neyi isteriz ki? Taraf tarafa topladığımız zaman bu artı iki y ile eksi iki y gider. X ile x'i topladım, iki tane x olur. on birden bir çıkarttım on olur. iki x eşittir on sa x eşittir beş. Bu sefer bizden x artı y istiyor. O zaman herhangi bir denklemde x gördüğümüz yere beşi bir yazalım. İlk denklemde yazıyorum ben arkadaşlar. İsterseniz siz ikincide yazın, hiç fark etmez. X yerine beş yazarsam beş artı iki tane y eşittir on bir olur. Bu beşi karşı tarafa atarsam iki tane y eşittir on birden beş çıkarsa altı olur. Buradan da y eşittir üç olur. Y üç x beş, beş ile üçün toplamından sorumuzun cevabı sekiz çıkacaktır gençler. Anlaştık mı? Var mı problem?
Yok. Şimdi geldik buna. X artı Y artı Z toplamı kaçtır? Hemen uyanık olacağız arkadaşlar bak. iki x var, üç x var. dört y var, y var, z var, dört z var. on iki, on sekiz, on iki, x artı y artı z toplamı kaçtır? Bu arada şunu söyleyeyim sana. Çoğu zaman eğer iki tane denklem varsa sayıları tek tek bulamazsın. Zor. Zor. Çoğu zaman bulamazsın. Eğer üç denklem ve üç bilinmeyen varsa sayıları tek tek bulabilirsin. Ama üç bilinmeyen var, iki denklem varsa sayıların hepsini tek tek bulmanın garantisi yok. Uğraşacaksın. Ama sana sayıları tek tek bul dememiş. Toplamlarını soruyor. Hemen şöyle düşüneceksin ve bunu çoğu soruda lütfen dene. Çoğu zaman tutar. Taraf tarafa topla bunları. iki tane x burada var. üç tane x de burada var. Yani burada beş tane x var. dört tane y burada var. Bir tane y de burada var. Burada da beş tane y var. Bir tane z burada var. dört tane z burada var. beş tane de z var. Eşittir. on sekiz, on iki ile toplanınca otuz. Sol tarafı beş parantezine alıyorum. X artı y artı z eşittir otuz. Aha bitti soru, gördün mü? beş ile otuzu sadeleştirdin. X artı y artı z, yani otuzu beşe böldün. Sorumuzun cevabı direkt karşımıza altı olarak çıkmış oldu. Tamam mı? Bunu da her zaman deneyeceksin. İşte arkadaşlar birinci dereceden denklemler, denklem sistemleri buydu. Çok zor bir konu değil gerçekten ama biraz pratik yapmanız gerekiyor. Çok zor soruları var ama şu an için onlar bizim ilgi alanımıza girmiyor. Biz önce şu temelimizi güzel bir şekilde atalım arkadaşlar. Çok zor sorularla muhatap olacağımız zaman da gelecek. O çok zor sorular dediğim zor soruların zorluk sebepleri ne biliyor musunuz? İşin içine başka konular da girecek. Köklü, çarpanlara ayırma, oran orantı, üslü. O yüzden daha zor diyorum. Onları daha işlemediğimiz için, matematiğin bütününe şu anda daha yarı yarıya hakim olduğumuz için şu anda burada bırakacağız. En önemli şu anda birinci dereceden denklemleri oturtmak için yapacağınız en önemli hareket, daha doğrusu yapmanız gereken en önemli hareket, ödevinizi güzel bir şekilde yapmak arkadaşlar. Kitabımızdan, Matematik İlk Adım kitabımız soru bankamızdan sayfa yüz kırk dört, sayfa yüz kırk beş, sayfa yüz kırk altı, sayfa yüz kırk yedi, test iki ve test üç oluyor. Bunları yapacağız, bitireceğiz, halledeceğiz ve arkadaşlar birinci dereceden denklemleri de bu şekilde halletmiş olacağız. on sekizinci günde rasyonel denklemler var. Hatta gelin beraber bir on sekizinci güne bir göz atalım sizlerle. on sekizinci günde arkadaşlar böyle bölülü, yani paydaya gelen bilinmeyen ifadelerde neler yapacağımızı göstereceğim size. Güzel bir ders olacak yine. Rasyonel denklemler önemlidir. Size hem uzun hem kısa metotlarını göstereceğim ve on sekizinci günle denklemler konusunu da noktalamış olacağız. otuz günlük kampımızda denklemlere tam dört gün ayırdık arkadaşlar. Birinci dereceden denklemler bir iki, iki gün. Rasyonel denklemler üç gün. Bir de kaçıncı gündü? yedinci gün müydü? Gelin ona da bir bakalım.
Basit denklemler yapmıştık ya, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Ee, hemen beraber bakalım hangi günmüş. Şöyle yakınlaştıralım isterseniz. Hop. Basit denklemler hangi günsün? Hangi günsün? Beşinci gün, bak görüyor musunuz? Beşinci gün basit denklemler, yani bu dördüncü artık denklem izleyişimiz. Dördüncü denklem izleyişimizde de artık bir zahmet anlayalım değil mi? Evet, on altıncı güne tikimizi atmıştık. on yedinci günde de tikimizi atıyoruz. Ve on sekizinci günde birinci dereceden denklemlerle e, hayır on sekizinci günde rasyonel denklemlerle tekrardan bir arada olmak ümidiyle diyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.